Herkese merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İyisinizdir umarım. Güzel bir hafta olsun hepiniz için. Evet, Aslan Burcu ve Yükselen Burcu Aslan olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumcu olacağım. Sevgili aslanlar, böyle yüzü böyle küçük, böyle geniş bir yüzü olmayan ama burnu bariz belli, biraz burnu büyük yüzüne göre en azından. Böyle birinden haber alacaksınız, onu söyleyebilirim. Yakın zamanda alacağınız bir haber ya da bir görüşme olacak bu kişiyle. Evlilikle ilgili problem olan arkadaşlar varsa biraz böyle sakinleşmişsiniz sanki, sonra tekrar bir sanki bir eski hani o huzursuzluk şeyiniz başlıyor. Sanki bir takım şeyler yolunda gitmiyor. Yani bir evli çift var. Bir küs bir barış, bir iyi bir kötü. Zehra gibi bir şey çıkmış. Z, H, R, A. Bilmiyorum ben <laughs> öyle yorumladım ama ya da bu harfler olan birisi var. Böyle birisinden haber alacaksınız. Bu isimlerde harflerin olduğu bir erkek ismi de olabilir. Bu sanki böyle birisine böyle birinden hemen haber alıyorsunuz ve bir görüşme yapacaksınız veya işte onunla ilgili bir şey duyuyorsunuz. Sanki böyle çok sırrınızı paylaştığınız, çok iyi anlaştığınız, sizi çok iyi anlayan birisi var. Bu kişiyle bir görüşme yapacaksınız. İkinizden birinin bir sıkıntısı var. Sanki birisi birine diğerini anlatacak ve ona yol mu gösterecek ya da işte bir konunuz var. Bu konuyu çözmeniz gerekiyor. Bununla ilgili yetkili birisi de olabilir bu. Ama böyle bir sanki bir iyi, yani çok uzun zamandır tanımasanız da çok iyi frekansınızı tuttuğu kişi bu. Size destek verecek olan birisi var. Böyle ahtapot gibi bir şey çıkmış. Sanki böyle eli kolu uzun ya da işte her şeye böyle negatif ya da olumlu ya da olumsuz anlamda her yere kolu yetişen, işte yardımcı olan, koşturan biri de olabilir ya da her şeye böyle karışan, oraya müdahale eden, oraya müdahale eden biri de olabilir. Sanki birisi var böyle her yere yetişiyor, olumlu ya da olumsuz. Böyle birisi var sanki. Umarım iyi anlamda bir yetişmedir, her yere yetişme. Belki de bir işiniz var ve bu mevkide olan birisinden destek alacaksınız. O kişinin de böyle çevresi vardır. Her yere hani böyle eli kolu yetişir. Böyle bir şey de olabilir. Sanki böyle birisi çıkmış. Uzun bir yola gitmek isteyen birisi var ve o uzun yolda sanki bir isteği var ya da işte o uzun yola bir amaç için gidiyor.
Bu ertelediği bir yol veya işte bu yolu bir hiç ertelemediyse erteleyebilir. Sanki böyle bir yarım kalmış bir şey çıkmış. Ama iyi bir şey. Yani temiz, o iş neyse, konu neyse güzellik, güzel bir şey, olumlu bir şey. Ama bir durumdan ertelenebilir ya da işte daha önce ertelenmişse şimdi o yola gidilebilir ya da o konuya yönlenebilirsiniz. Güzel bir sonuç var orada. Kötü bir şey yok yani. A, I, hatta A, I, L olabilir. Ali, Atilla ya da işte bu isimlerde bir kadın ismi de olabilir. A, I, hatta Ü harfi de çıkmış. Bu harfler olan ya da birkaç kişi böyle bu harflerden olan insanlar böyle bir arada oturup konuşuyor. Ya sanki şey var hayatınızda. Ee, Yani bir kalabalık olacak, çok çok yoğun bir kalabalık değil ama kalabalık yani. Yani böyle 2, 4, 6, 8, 10 kişi falan böyle ya da işte ne bileyim şu da olabilir. İşte aile arasında bir nişan, aile arasında bir söz ya da işte bir isteme olayı ama böyle kalabalık olmayacak bir şey. Yani bu bir şey gibi değil. Hani bir düğün gibi değil yani kalabalık insanların olduğu bir şey değil. Bir güzel bir konu var, bir kutlama da olabilir ama böyle hani burada bir oyun bilmem ne yok. Oturulmuş bir masada konuşuluyor ama temiz bir şey bu. İnsanlar oturmuş bir yerde, yani masada diyorum ama bir yerde oturmuş böyle sakin sakin güzel bir şeyler konuşuluyor. Güzel bir şeyler bağlanıyor. Belki de böyle bir konu söz konusu. Beşli bir zamanda çok sevineceksiniz. Ee, beşli bir zamanda gerçekten çok güzel bir konu var, bir şey var. Yani tatlıya bağlanacak bir şey var. Birisi var ya bunun yapı olarak gerçekten kandırma özelliği var ya da öyle biri olmayabilir ama bir kandırılma durumu var. Biri sanki kandırıyor. Tamam ya şöyle bir şey işte yaparım ederim ben hallederim diyor ama halletmiyor, uzatıyor ya da işte bir borç alacak olabilir. Hani tamam işte ben sana vereceğim, şu gün vereceğim, bugün vereceğim gibi bir durum da olabilir. Eee yani böyle bir durum var sanki. Böyle bir kandıran birisi var. Ya özel bir şey de olabilir. İşte birisi vardır hayatınızda. İşte bir görüşüyordur, bir görüşmüyordur, bir arıyordur, bir sormuyordur. Yani bir yani istikrarsız bir kişi. Evet, istikrarsız bir kişi var.
Bir erkek çocuğu haberi alacaksınız. Sanki biri hamile bir çocuk var ve <clears throat> bu kişinin bir erkek çocuğu olacak ve hanenize girecek olan paralar var. Yani küçük küçük paralar geçiyor elinize. Diyorum ya sanki bu demek ki konuyla ilgili değil, bu dışarıda olan hani sizi kandıran biri dedim ya. Bu sanki böyle hanenize böyle bir destek mi alacaksınız birilerinden küçük küçük paralar ya da işte e, ek iş mi yapıyorsunuz? Böyle bir durum var. Paylaşımınız var. Bir konuyla ilgili bir paylaşım var. İşte mal mülk olabilir, manevi bir şey olabilir. Ne bileyim bir aile büyüğünüzün sorumluluğunu alacaksınızdır. İşte kardeşler arasında paylaşırsınız. İşte bir günse anneniz ya da babanız sende kalsın bir gün ben bakayım. Ya da işte hastane olayı var. İşte biraz sen kal, biraz ben kalayım. Yani böyle bir paylaşım söz konusu. Bu arada şunu söyleyeceğim. Eee küçük bir hani bir unutma da olabilir. Atıyorum çantanızı bir yerde unutabilirsiniz. Bir çantanızı Allah korusun çaldırabilirsiniz. Ya da işte ne bileyim bir kayıp, bir çalıntı böyle bir şey olabilir. Buna dikkat edin. Bir yerde oturursunuz, bir atıyorum dışarıda bir kafede bir yerde oturursunuz. Çantanızın çalındığını anlayabilirsiniz. Allah korusun diyorum. Ama hani ya da kendiniz bile unutabilirsiniz. İşte cüzdanınızı orada unutabilirsiniz. Böyle bir durum var sanki. Kötü bir şey çıkmayacak ama sanki böyle biraz bir korku yaşayabilirsiniz sevgili aslanlar. Buna dikkat edin. Bu bir yakınınız da olabilir, sizin de olabilir. Böyle bir durum var. Bir kadından güzel bir haber alacaksınız. Yani bir destek, güzel haber. Sanki bu böyle çok sevdiğiniz biri kardeşiniz olur, anneniz olur. Yani çok sevdiğiniz birisi. Böyle sizi çok seven, sizin için dua eden, sizi böyle koruyup kollayan birisi. Çok sevdiğiniz bir kız arkadaşınız bile olabilir ama kardeş gibi olmuşsunuz artık. Sanki böyle birisi var, bir kadın böyle size karşı böyle bir sevgisi ve merhameti de var aslında sanki bu kişinin. Evet, umarım güzel bir hafta olsun sevgili aslanlar. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.